Yurt dışından gelen hastalar Türkiye'deki diş tedavi süreçlerinde nasıl bir deneyim yaşıyor?
Türkiye'deki diş tedavilerinin ve teknolojinin ilerlemesiyle beraber çok üst seviyeye çıktı. Dolayısıyla yurt dışında yaşayan hastaların çoğunluğu hem estetik gülüş tasarımı için Türkiye'ye gelmekte, aynı zamanda eksik olan dişlerin yerlerine implant tedavisini tercih etmekteler. Bu yüzden de Türk hekimlerinin başarısı tüm dünya tarafından da o bilinmekte. Yurt dışından gelen hastalar havalimanında hangi kliniğe gelecekse o kliniğin elemanları tarafından karşılanıyor. Aynı zamanda e, kliniğe getiriliyor. Bu klinikte de tüm tedavi planlaması yapılıyor. Yapılacak işlemlere göre süreçleri belirleniyor. Bu süreçler sonrasında da tedavisine başlanıyor. Bu tedaviler tabii ki gün içerisinde planlanıp devam ediyor. beş gün süren tedaviler vardı dediğim gibi. Bu aşamalarda gene hastalarımız otellerinde bu dinlendiriliyor. Aynı şekilde eğer İstanbul tarihi bir şehir olduğu için İstanbul'da da çeşitli etkinliklere katılımları sağlanıyor. Tedavi sonrası hastaların takip edilmesi aslında en önemli süreç. Bu süreç bizim Türkiye'ye olan güveni de çok etkiliyor. Dolayısıyla kliniklerin hastayla bağlantılarını hiçbir zaman kesmemeleri gerekiyor. Onların en ufak bir sorunlarında iletişim halinde bulunmak, onların sıkıntılarını çözmek, eğer tekrar gelebiliyorlarsa tekrar Türkiye'ye da- davet edip bu davetler sonucunda da gerekli tedavilerini tekrar yapmaları çok önemli.
Başarılı bir diş tedavisi için dikkat edilmesi gereken bazı önemli noktalar bulunuyor.
Türkiye'de aslında çok kliniklerimiz var ve çok güzel işler de yap- yapılıyor bu kliniklerde. Önemli olan aslında uzman bir kadronun olup olmadığı, işlerin nasıl yapılıp yapılmadığı, en iyi malzemenin kullanılıp kullanılmadığı, dijital bir ortamda mı bu işlemler yap yapılıyor yoksa klasik eski sistemde mi bunlar bu yapılıyor tüm işlemler? Bunlar çok önemli çünkü hem zaman kazandırıyor hastaya, hem çok iyi hizmet verilmiş oluyor, hem kaliteli malzeme kullanılmış oluyor. Tabii bu da hastaları memnun edip daha sonra kendi çevresinde, kendi ülkesinde bunun tanıtımını çok güzel yapabiliyor ve hem tekrar Türkiye'ye hasta girişi sağlanmış oluyor, hem de Türkiye'nin tanınabilirliği ve güvenilitesi de artmış oluyor.